Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere telefonda NBA Live yeni serimize başlıyoruz arkadaşlar. Girelim oyunumuza. Ben devam ediyordum arkadaşlar. Devam ediyorum. Sezondayım arkadaşlar şu an. Şu an Los Angeles Lakers'ta yapıyoruz. Daha dün oyunu yükledim arkadaşlar. O yüzden yani takım kötü. Ama ilerleyen zamanlarda iyi yapacağız. Şabaz Muhammed, Isaiah Canaan. Şimdi arkadaşlar oyunu ben eskiden de oynuyordum da çok kötü bir hata yaptım ya. Uzunla top sürmeye çalıştım arkadaşlar. Ve smacı bastı Louis Williams. Pası istedi Isaiah Cannon. Gidiyoruz şimdi. Isaiah Cannon. Bakıyor. Değişik bir şey deneyim var. Deneyim mi? Joakim Noah. Joakim Noah. <laughs> Joakim Noah'nın 41 gibi bir üçlüğü var. Onunla atmaya çalıştım. Olmadı. Oo, çok kötü. Şabaz Muhammed. Isaiah Cannon. Girmedi. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Bir işim çıktı. Ya da durdurmayacağım. Kese kese oynatacağım. Onların ataklarını keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Atak bizde. Az önce smaçla bitirdiler ataklarını. Şabaz Muhammed. Muhammed. Arayıp mı yapsak? Pas istedi Isaiah Cannon. Tek tek oynadı. Şabaz'ı boş bıraktılar. Şabaz Muhammed. Şabaz.